Of, yolumuz şurasıydı, gideyim. Küçülüyorum. Aa, çok küçüldüm. Ama bu boru bir yere gidiyor. Pıçık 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 pıçık. Aa, buranın nereye? Bir yere geldim. Bura nereye ya?
Burada yaşamak çok zor. Bura minik dünya, sahte bura. Evet, çok zor.
Aa, deprem oluyor.
Burada yaşamak çok zor.
Miau. Bu ses kim çıkardı? Abi, abi, abi o abi. Kozalak o mu çıkardı?
Evet.
Kim çıkardı ya?
Bu çıkardı.
Evet, ben çıkardım. Bura çok zor. Burada yaşamak çok zor. Keşke biz de senin gibi olsak. Sen keyfinden geldin buraya, değil mi? Yo, keyfimden gelmedim. Kendim geldim. Ben sokakta yürürken adam beni sopayla küçük yaptı. Ben de bir yol buldum. Buraya geldim. Çok saçma. Yani beni öldürecek misiniz? Evet. Ne? Ama ben seni öldürmeyeceğim.